Merhabalar, ne habersiniz? Ne kadar şıksınız ya. Vay be.
Sizin kadar olamadık Serenay.
Uzun zaman oldu sizi görmeyeli.
Evet, özleşmişiz gerçekten. Hoş geldiniz.
Ben de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Stillerin gecesindeyiz.
Aynen.
Ne kadar stil olduğunuzu da açarsanız göreceğiz. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Açamam, içeride sürpriz olarak saklıyorum onu.
Aa.
Bir mezdeke kıyafetiyle diye.
<laughs>
Yok ya, öyle bir şey yaptım, plan yaptım bakalım.
Harika. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyi, iyi. Çok şükür her şey yolunda. O kadar. <laughs>
O kadar değil. Sorulacak aslında çok soru var da. 2026 nasıl başladı sizin için? Neler yapıyorsunuz? Yeni projeler var mı? Onları soralım.
Şimdilik güzel ya. Hiç fena değil valla. Daha zaten Ocak bile bitmedi. Güzel başladı, güzel gider inşallah.
Harika. Evinizin paylaşımları yurt dışında da konuşuluyor. Bir dergiye de galiba konu oldu.
Evet.
O tasarımlarınız aslında sizin ilhamlarınız. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Acaba dizayna doğru da kayıyor muyuz?
Yok ya, yani insan bir kere ev yapınca herhalde çok titizleniyor. Ben de yani kendi zevkime göre bir ev yapmaya çalıştım. Zaten yaptığım evi yapan mimar da bir dergiyle paylaştığımız için evin son halini o dergide başka başka ülkelerde paylaşmaya devam ediyor. Ama bununla ilgili planım yok.
Harika. Peki 2026'da Serenay Sarıkaya'yı nerede izleyeceğiz? Televizyon, dijital, sinema ya da üçü bir arada.
Sinema var ya. Bir iki tane sinema projesi var.
Hı hı.
Zaten geçen sene de bunu yapmak çok istiyordum. Görüştüğüm, hala görüşme aşamasında olan iki tane sinema filmi var. İnşallah onları yapmayı düşünüyorum.
Harika. Peki kamera arkasında da hiç görecek miyiz Serenay Sarıkaya'yı? Var mı hayallerinde yapımcılık, senaristlik, yazdığı bir şeyler?
Bilmiyorum. Vallahi biraz daha yolum var ya ona cesaret edebilmek için. Ama neden olmasın? Yani bu sektörün her yönüyle bir şeyler yapabilmeyi seviyorum. Deneyebilirim. Belli olmaz.
Peki Serenay Hanım, son bir soru. Üzerinizdeki kürk gerçek mi?
Değil tabii ki. Tabii ki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Bir görüntü alalım Serenay Hanım. Çok kısa.